للعلاقات الدولية ووزير الخارجية نبيل خلال اللقاء استعرضوا
Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nden üst düzey ziyaretlerin ardından Kahire ilk kez bir devlet başkanını ağırladı.
التعاون مختلف الاقتصادية.
Ürdün Kralı Abdullah, Mısır'ın geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur'la görüştü. Mısır, dış politikasını gözden geçirdiğinin de sinyalini verdi. Cumhurbaşkanı Mursi'nin darbeyle devrilmesinden kısa süre önce on beş Haziran'da Kahire Esad yönetimiyle diplomatik bağlarını kesmişti. Aynı günlerde Kahire'de bir ulema toplantısı yapılmış ve Sünni din adamları Esad'a karşı cihat çağrısında bulunmuştu. Mısır'ın yeni Dışişleri Bakanı Nebil Fehmi düzenlediği basın toplantısında farklı konuştu.
يعني بذلك أنه قرار سيتغير بعودة العلاقات أو عدم عودة العلاقات بينهم، أنا الشيء اللي أقدر أقوله لكم صراحة أن الآن لا نية للجهاد في سوريا.
Bir değişim olacak, her şey gözden geçirilecek. İki ülke arasındaki ilişki normale döner mi dönmez mi bu konuda bir şey söylemiyorum. Ama Suriye'de cihat gibi bir niyetimiz yok.
Bununla beraber Suriye muhalefetiyle köprüleri de atmadı Mısırlı bakan, Mısır, Suriye devrimini ve Suriye halkının demokrasi içinde onurlu biçimde yaşama hakkını destekliyor diye konuştu.
لكن أننا للأمن المائي علاقات مع مصر تاريخية ومخلصة
Uluslararası haber ajanslarına yansıyan bilgilere göre Nebil Fehmi, Kahire'nin ilişkilerini gözden geçirdiği ülkeler arasında Türkiye'yi de saydı.
مياه في نفس الوقت مع احترامنا.
Geçici yönetim sadece dış politikada değil, iç politikada da hızlı ilerliyor. Geçici Cumhurbaşkanı Adli Mansur, yeni anayasa üzerinde çalışacak Hukuk Uzmanları Komitesi'nin çalışmalara başlaması için kararname yayınladı. Mursi döneminde hazırlanan ve referandumla kabul edilen anayasa, darbenin ardından rafa kalkmıştı.